Güzel insanlar üzerinde deneyim yapıyorlar. Hani bir yılan birini soktuğu zaman Allah göstermesin, işte diğer yılanın zehriyle o adamı tedavi ediyorlar. Hayvan öldürülmez. Yakalayın götürün Balcalı Hastanesi'ne, 200-300 milyon da paranızı alın. Bak ben çıkarıyorum. Canlı çıkaracağım iki tane. Yalnız birinci yılan bu. İkinci yılan servis arabamda 1 metre 30 santim boyu, küçücük kuyruğu var. Bak çıkarıyorum. Gel, gel, gel.
ليش ليش ليش
Şimdi bak birinci yılan bu. Bu canlı mı? Bak bakalım canlı mı?
Evet.
Canlı değil mi?
Canlı.
Şimdi bir de diğerini göreceğiz. Yalnız burada bazı arkadaşlar da şunu söylüyor. Ya arkadaş diyor, sen bu yılanları şimdi buraya çıkaracaksın. Bizleri buraya toplayıp da para mı toplayacaksın? Ben dilenci falan değilim. Kimseden de para toplamıyoruz. Sadece bak ikinci yılanı çıkarıp burada kalabalıkta sizlere izletirken çantanın içerisinden parasız ikişer paket bugün şirketim hediye dağıtıyor. Bu da bir hayır. Bak adımızı alın, adresimizi alın, telefonumuzu alın, yerimiz Adana. Gelin burada deneyelim. Eğer bu doğruysa Allah razı olsun diyeceğiz. Şimdi denettireceğim bak herkesin göz önünde. Şimdi bana ikinci yılanı da getir. Bak yılanı herkes görsün. Isırmaz. Kesinlikle kimseye de bir şey yapmaz. Isırmaz abi, ısırmaz. Dur abi dur, ben yaparım. He. Şimdi bak ikinci yılanı çıkaracağım. Bırak abi bunu yerine. Çektik mi? Dur abi çeksinler ya. Bir dakika abi, çek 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 çek. Bak şimdi diğerini de çekin. Isırmaz, ısırmaz.
Sahte değil lan, ne sahtesi?
Ya canlı yılan ya. Bak ikinciyi de çek şimdi. Bak parasız dağıttığım hediye de bu. Bu bir adı. Bu bir hayır. Bir Allah razı olsun deyin. Bu sizin için, benim için değil. Bismillahirrahmanirrahim. Abi şundan bana bir tane seçer misin abla? Bir tane hangisini istiyorsan ver. Hepsi aynı. Ver. Tamam. Bak bunu 5 gün bir kişi. İkisini böyle 10 günde bitirecek. İkisini 10 gün sabah akşam dağıttığım kartta yazıyor. Eğer 3 senedir 5 senedir. Bak bu dizin ağrıyor dizin. Yürüyemiyor. Belin ağrıyor, eğilemiyor. Burada deneyeceksin. Eğer 3 sene diz ağrısı, bel ağrısı, kireçleme bak damar sertliği, varis, kaşıntı, ayakta mantar nasıl bırakıyorsa sizin cümlenizin nebanı günahı bizim. Şimdi burada beli boynu ağrıyan bir kişi var mı? Kolu ağrıyan, dizi ağrıyan.
Geç abi şuraya. Nereni arıyor?
Şuraya abi.
Aç.
Ama ben makine sürüyorum abi.
Süreceğim, süreceğim. Bak burada süreceğiz. Para yok. Boynu ağrıyan sürsün. Dizi ağrıyan gelsin sürsün. Para yok. Sürün eve gidin. Adından adresinden isteyeceğiz.
Arkadaşım.
Kaç para? Dur bir dakika.
Acele etme.
Soruyor soruyor.
Ağrın varsa sür kullan. Almak mecburiyetin yok. Bizim ayağımıza geldi mi kıymet olmaz.
Kaç paraymış bu?
Bunu televizyona gönder. Biz bu.
Kaç paraymış yazıyor. 40 lira değil mi bir tane? İkisi bir kişilik kaç para? 80 lira. Şimdi bu olmayana çok para çok. Şirket bugün hayır yapıyor. Bak bir tanesini 10 liradan, 3 tanesini 20 liradan dağıtıyor. Bir defaya bak. 3 tane evet. Bak üçer tane vereceğim. Üçer tane. Şimdi dizi, beli, boynu boynu arayan burada sürsün. Evet, 3 tane 20 lira abla.
3 tane 20.
3 tane 20. Evet. Bak 3 oraya ver. Ver abi, başka yok. Bak bundan başka da yok. Eğer belin dizin ağrıyorsa burada dene.
Belgeselciyim. Kayıt yap.
Boynun ağrıyorsa dene.
He?
Dizin ağrıyorsa burada dene. Bak daha önce almış, Allah razı olsun. Gelin burada deneyin. Ablaya 3 tane ver. Bak bu son. Ya 3 tane yetiyor zaten. Bak sonu bu. Belinde, boynunda, sırtında, dizinde ağrı, sızı, yel nasıl olan burada denesin. Ya para istemiyoruz, deneyin deneyin. Başını ağrıyorsa gel sür. Dizini ağrıyorsa burada sür. Bel fıtığı ağrın varsa burada sür. Ayakta çatlama, kaşıntı olan burada sürsün. Bel fıtığı ağrısı olan burada denesin. Bak çam yağı, kardelen yağı, badem yağı.